Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC 25'e devam ediyoruz. Yine Fatih abiyle beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar Şampiyonlar Ligi finali yapacağız. Biliyorsunuz ki Inter ve Paris Saint Germain finale çıktılar. Az önce bu arada maç bitti. Ben büyük ihtimal bu videoyu yarın yayınlayacağım. Yani bu gece aslında, yani bu akşam yayınlayacağım. Bugün yani ayın 8'inde, yani bugünkü tarihte yayınlayacağım. Biliyorsunuz şu an saat 12'yi geçtiği için biraz gece çekiyoruz bu videoyu. Bugün de Paris Saint Germain finale çıktı. Şu anda Inter'i Fatih abi alacak, ben de Paris Saint Germain alacağım. Hemen şöyle Fransa Ligi'ne geçelim. Ve güzel bir final olsun istiyoruz. Seçtim abi, sen de seç. Bu arada lisanslar biliyorsunuz, Inter'in lisansı falan yok. Öyle bir problem var. Sen hangi formayı seçeceksin?
Mavi.
Ha bu nasıl bir şey? Bunların şeylerin lisansını niye alamıyorlar acaba ya?
Ya da ben diğerini de alabilirim.
Dur bakayım.
Fark etmez benim için.
Şu ne?
Ama mavi mavi daha iyi bence.
Mavi daha iyi. Ama altta şort karışır. Bence bunu alayım ya. Bunda bir problem olmaz. Karışacağını zannetmiyorum.
Olmaz olmaz. Aynen.
Olmaz değil mi?
Olmaz. Bu daha iyi ama.
Şu mu? Tamam.
Ha, orijinal olanı.
Tamam, bunu aldım o zaman. Sen de seç abi. Tamam. Hemen şöyle takıma bakalım.
Evet. Ben de bakayım şöyle.
Eşref Hakimi. Hakimi çok beğenerek severim kendisini. Ki Arsenal hakkı o ikinci gol çok güzel bir goldü. Donnarumma zaten vazgeçilmez. <laughs> Ki biliyorsunuz arkadaşlar hem ilk maçta hem de bugünkü maçta çok önemli kurtarışlar yaptı. Ama ben kadroyu çok değiştirmek istemiyorum. Sadece taktiklere bakacağım. 4-3-3 zaten standart oynuyorlar. Dengeli diyelim. Biraz agresif oynamayı çok severim. <laughs> Tamamdır. Benim şey hazır abi. Şu an herhangi bir değişiklik yapmayacağım.
Tamam, benim de hazır.
Bu arada sen dakikayı şey yapabilirsen biraz arttır. 7 değil 8 yapalım ya. 8 olsun.
O, onu girmeden yapmamız lazımdı.
Ha, neyse tamam, 7 dakika yeterlidir ya.
Dedi. Aynen.
Zaten fauller mauller olacak. Orada oyun durur artık.
Haydi bakalım. Başarılar kaptanım.
Eyvallah kaptanım, sana da başarılar. Bu arada arkadaşlar Şampiyonlar Ligi efekti yok biliyorsunuz. Online'da maalesef öyle bir seçenek yok. Sadece kendi aranızda oynarsanız Şampiyonlar Ligi falan oluyor. O yüzden bunu da belirtmiş olalım. Tabii ki de mesela Inter'in, Milan'ın, Lazio'nun bir de hangisiydi abi şey Atalanta'ydı galiba. Değil mi? Galiba Atalanta. Üçünün de dördünün de lisansı yok. Ne yazık ki.
Milan'ın da yok.
Aynen Milan'da yok işte, o da problemli ya.
Evet.
Peki. Haydi bakalım. Başladık arkadaşlar.
Haydi bakalım.
İnşallah güzel bir final olur.
Maç başladı.
Eşref Hakimi. Şimdi Kvaratskhelia. João Neves. Bu arada top kaybı lan. Hemen top kaybına başladık ya.
Kaç? Inter'in. Hakan. Martinez araya girdi. Şimdi Vitinha, Dembele. Dembele yerde. Hoca faul bekliyoruz. Yok mu faul ya? Adam bize faul vermedi ya, şaka gibi. Sommer. Vallahi bu haftanın kalecileri hem Sommer hem de Donnarumma, bakalım finalde nasıl bir performans gösterecekler ki ben gerçekten bugün yani bu finali çok sabırsızlıkla bekliyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Turan bu arada. Turan ara pasını verdi. Hakan Çalhanoğlu. Oo. Güzel gol attı.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Aslanım.
<laughs> Hakan Çalhanoğlu'yla Inter 1-0 önde. Tabii benim de isteğim Inter'in alması aslında Real maçta. Onu da söyleyeyim. Çünkü Hakan Çalhanoğlu gururumuz, temsilcimiz. İyi de bir Galatasaraylıdır. Geçen sene Arda Güler'le aldı. Bu sene de Hakan Çalhanoğlu alır diye düşünüyorum.
Çalhanoğlu'yla 1-0 öne geçiyoruz. Paris Saint-Germain karşısında
Oo, bu arada iyi geliyoruz ha. İyi geldik. Şimdi pasını verdi Dembele, vurdu savunma. Aha, topu kaptık. Yine karambol anı.
Inter geliyor. Thuram. Thuram nefis sıyrıldı ama yerde kaldı. Hakem devam dedi.
Oo, savunmaya bakkala gönderdi Paris Saint-Germain şimdi.
Kendi arasında döndü.
João Neves yaptı ortasını Sommer.
İçeri orta.
Sommer'de kalk top. Dumfries. Oo, o çok sevdiğim bir sağ bek arkadaşlar. Zaten Barcelona maçında iki maçında da gerçekten maçın en iyilerinden birisiydi. Dumfries daha doğrusu öyle okunuyor ismi.
Sol kanada yolladı.
Di Marco, Bastoni, Di Marco. Bu arada Kvaratskhelia kaptı topu.
Aa, kaptırılan bir top ama onlar da hata yapıyor.
Kapmak.
Sağ kanattan geliyor şimdi Inter.
Şu savunmayı biraz yapamıyorum. O benim biraz problemime giriyor ya.
Thuram. Thuram.
Barella.
Barella verdi Thuram. Thuram.
Eyvah, bomboş.
Thuram.
Ceza sahasında.
Buralar benim işim diyor.
Ceza sahasında.
Buralar benim işim diyor. Kaleci. Kaleci.
Numara. Donnarumma. O hemen eliyle kurgu. Şimdi João Neves. João Neves gidiyor. Sağ kanattan ilerledi. João Neves açık ayağından topu.
Sağ kanatta.
Yaptı ortasını savunmaya doğru.
İçeriye kafa vuruşu.
Şimdi Dembele vurdu kaleciden.
Anam anam.
Sommer kurtarıyor.
Çok iyiydi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi kurtardı ama.
Aldı topu.
Kaç Inter'in. En geriye döndük. Donnarumma.
Şimdi João Neves gidiyor. João Neves geriye çıkardı şimdi. Vuruş! Savunmadan sekti, gol!
Aa, savunmadan sekti.
<laughs> İnanılmaz bir hata. Paris Saint-Germain beraberliği yakalıyor.
Evet, güzel gol oldu diyemeyeceğim ama gol mü gol işte.
Golü kim attı hemen bakıyoruz. <laughs> Gerçi savunmaya çarptı. Yani kendi kalesine sayacak ama büyük ihtimal.
Abi bu nedir ya? Bu nedir abi?
Evet, Akerbi.
Şampiyonlar Ligi'nde yapılmayacak hatalar.
Akerbi kendi kalesine Barcelona'nın son dakika attığı golle 3-3 uzatma götüren oyuncu kendi kalesine atıyor bu sefer.
Şimdi geliyor Hakan Çalhanoğlu. Verdi pasını da sağ tarafa.
Hakan.
Şimdi şut şansı ararken pas
Barella son anda müdahale geldi. Şimdi artık uyandı Paris Saint-Germain. Ama bir pas hatası daha geldi.
kaptırdı. Kaptırılan bir top.
Çok enteresan bir gol oldu. Hala o aklımda şu an. <laughs> Vallahi billahi ya. Yalnız Fatih abi Çöbeni hep pas manyağı yaptı ya. Ama kaptırılan top şimdi.
Evet.
Barcola yerde kaldı.
Kritik.
Penaltı vermedi. İnanılacak gibi değil.
Hakem bizden. Hakem bizden.
Şike.
Hakem bizden hacı. Hacı, hakem bizden.
Lan.
Rahat oluyoruz.
Süper Lig'de VAR devreye girmiyor.
Thuram. Thuram. Şık bir gol gelir mi?
Thuram Donnarumma. VAR devreye girmedi. Olacak iş değil. Dembele'ye doğru. Yalnız santrafor yok hiç Paris Saint-Germain'in ya. Vallahi billahi. Şimdi Dembele uzaklardan bir vuruş. Kalecide. Etkili bir şut değildi.
Orada arama. Çünkü sen içimdesin. Geliyor. Geliyor kaptanım. Sol kanattan bırakmadı.
Oo! Aha, aha, avantajı bıraktı.
Hakem avantajı bıraktı ama düdük çaldı.
Ama şimdi avantaj kesince faul verdi. Eşref Hakimi sarı kart.
Sarı kart.
Ama ikinci yarı bir farklı bir taktikte. Aha, savunma hatası.
Ah, oraya geçmeseydin.
Oo, hadi lan, güzel sıyrılırım ha. İki kişinin arasından güzel olur güzel. Olmadı valla. Abi bu arada indirimler bitti değil mi? Şey çünkü biz 750 TL'ye almıştık hatırlarsan.
Vallahi hiç bakmadım şu anda.
Büyük ihtimal bitmiştir ya.
Ne desem hani o yalan olabilir.
Doğru, ben de bakmadım. Büyük, büyük ihtimal bitmiştir ya.
O yüzden
Çünkü o klişeleri çok takip edemiyoruz arkadaşlar.
şey diyemiyorum.
O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Aha, güzel savunma. Çok savunma işte, bazen savunma yapamıyorum arkadaşlar. Biraz alışmam lazım ama hücumları yapabiliyorum artık bu arada. Kvaratskhelia geliyor. Kvaratskhelia ama içeride kimse yok. İçeride kimse yok. İçeride kimse yok. İşte gelmiyorlar abi. Niye gelmiyorlar acaba? Kontratak oynamamız lazım büyük ihtimal. Oo, sert yaptık faul ama sarı kart gelecek. Fabian Ruiz sarı kart. Neyse ilk yarıyı bari böyle bitirelim. Acerbi. Mendes. Şimdi. Hadi be, o pas geçse var ya, işini bitirmiştim abi. <laughs> Ay kırmızı yedim, Allah seni amına koyayım ya. <laughs> Kırmızı yedim, Allah kahretsin. <laughs> Abla kırmızı.
Aa, kırmızı.
Oo!
Gerçekten kırmızı.
Abi sarı kartım var mı çünkü o yüzden. Fabian Ruiz Allah cezanı vermesin ya.
Allah Allah. Ama direkt verdi.
Hayır, ikinci sarıdan verdi. Aşağıya yazdı ikinci sarıdan diye. Eyvah, 10 kişi kaldık ya.
He.
Tüh.
Lan geçemedik.
Haydi. Hadi be. Kaptık yine. Abi niye alamıyoruz? Çok bazı bu şeyler biraz ağır kalmış ya arkadaşlar. Çok ağır kaldı. Eyvah. Kay abi. Donnarumma. 10 kişiyle dayanacak arkadaşlar. 10 kişiyle. Ama ikinci yarı çok büyük bir değişiklik yapacağım. Onu söyleyeyim. Orta savunma. Abi atak yapacağım. Ne bitiriyorum be ya. Neyse. İlk yarı bitti. Fatih abi. 10 kişi kalmam çok kötü oldu ya.
Evet.
Hakan Çalhanoğlu görüntüde. Açerbi'nin kendi kalesine attığı gol. Skor 1-1. İkinci yarıda tekrar birlikte olacak sevgili seyirciler. Şimdi bir oyuncu değişikliği yapalım. Kadroyu değiştirmem lazım. Şöyle yapalım. Konkre yapacak ama onu şöyle düzeltecek abi. Dur bir dakika. Daha hala alışamadık. Heh, bir dakika tekrar buraya geleceğiz. Konkre yapacak ama şöyle oynayacağım arkadaşlar. Fatih abi <laughs> söylemeyelim.
Aynen. Bu şekilde oynayacağım. Savunmaya biraz ağırlık vereceğim. Değişiklik yapmama gerek var mı? Yorgun oyuncular var ama dur. Hakimi çıkaramam ya. Hakim lazım ama inşallah kırmızı kart görmez. Tamam. Ben hazırım abi. İkinci yarı inkar başlıyor. Bastoni. Di Marco. Vallahi Di Marco anam geliyor lan. Oğlum durdursanıza şunu. Alo. Şşş. Of.
Kaleci şov yaptı abi bugün.
Abi Donnarumma Real'de de çok iyi ya. Eyvah eyvah dışarıya.
Ay kaçtı be. Güzel pozisyondu ama.
Aynen. Çünkü var asker ya. Adamla stoperi çektik ya. Ne yapayım ki abi? Bu arada savunma arkası offside yoktur inşallah. Offside yoktur. Gol pozisyonu yerden vuruş. Savunma. Atak devam edecek ama Baskonya aldı topu. Kaptık topu, kaç olması gerekiyor? Yok. Top bize geldi. Sıkıntı yok şimdi. Şimdi sıkıntı yok. Marquinhos. Arabasını gönderdi şimdi. João Neves karşı karşıya. João Neves kaleci Sommer üzerine vurdu. Abi. Vallahi yani yazık oldu pozisyona ya. Marquinhos müdahale etti. Abi pasa karşı yapma be abi ya. Kaleci açıldı. Donnarumma kaleci açıldı. <laughs> Kamalı kapı Fatih abi. <laughs> Ay. Fatih abi ses çıkmıyor.
Buradayım burada.
He, maça konsantre oldu Fatih abiciğimiz.
Aynen.
Ne Barcola pasını gönderemedi.
Ya geliyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın?
Faul.
Hocam.
Hayır. Hayır hayır. Heh, tamam güzel.
Ya, hoca sana döndü. Hayırdır hocam?
Eşref Hakimi. Şimdi Barcola. Barcola pasını verdi, son anda müdahale. Arşabi. Yalnız benim bir değişiklik yapmam lazım kaptanım, bir saniye.
Tabii buyur.
Çünkü Kvaratskhelia'nın yeri burası değil. Onu çıkartmam gerekiyor. Ama Kvaratskhelia iyi ya. Şeyi çıkartayım ben. Neves'i çıkartayım. O da yoruldu zaten. Tamam. Ben hazırım. Herhalde sen değişiklik yapıyorsun. Evet, oyuncu değişiklikleri. Dembele köşe vuruşunu kullandı. Savunma müdahale etti. Yeniden Dembele. Şimdi bir şut savunma. Kvaratskhelia vuruş! Direkten döndü! Direkten döndü! Olacak şey değil ya. Vallahi olacak şey değil ya. Ya amına koyacağım böyle oyunun ya. Aferin oğlum. Hadi lan. Ya sikeceğim böyle işi ya. Ya kodumu.
Thuram sahnede.
Ya abi futbolun adaletine sokayım böyle bir şeyin ya. Ya direkten dönüyor, o dönen topta gol oluyor. Ben böyle bir şey görmedim abi. Gerçekten böyle bir şey görmedim ya. Vallahi billahi nasıl bir şey ya. En iyi oynayan benim 10 kişiyle. Bak faulü verdi. Sarı kart. Ya bu orta saha şey evlere şenlik. Abi 10 kişi kaldık normal. Orta sahanın evlere şenlik olması normal. Artık kaybedecek bir şey yok. Saldıracak tabii de. Kvaratskhelia şimdi pasını verdi. Dembele içeriye gol çevirdi. Gol polis. Abi yeter ama hep savunma savunma be. Vallahi billahi. Hadi abi. Olmadı. Dur bir daha. Eşref Hakimi. Kvaratskhelia. Mendes. Şut mesafesi. Vuruş. Yine Sommer. Bastoni. Dışarıya.
Ay.
Dışarıya.
Şimdi Vitinha ceza sahasında. Vitinha dışarıya.
Yapma bunu. Nasıl kaçtı o?
Kökü vurduk abi. Aha. Savunma hatası, topu alamadık. <clears throat> Şu an tamamen konsantrasyonumu maça verdim. Vurgurum. Ya penaltı! Penaltıyı verdi! Penaltıyı verdi! Penaltıyı verdi!
Helal olsun be hakeme.
Penaltı!
Hakeme helal olsun. Çaldı.
İşaret geldi. Vitinha topun başında. Vitinha geliyor. Vitinha 2-2. Vitinha 2-2. 80. dakika 10 kişi kalan Paris Saint Germain beraberliği yakalıyor. İşte penaltı golü. Kaleci Sommer kımıldayamadı bile. Hayır. Çabuk al, çabuk al, çabuk al. Ya sikeceğim ama böyle oyunu ya.
Thuram sahnede hat-trick yaptı.
Hat-trick yapma, ikinci gol abi. Hakan attı ilk golü.
Ha doğru.
Ben yok abi ben futbolu sevmemeye başladım ya. Böyle bir şey yok ya. Ya şu maçın hakkını benim almam gerekiyor yani. Şimdi Dembele. Geriye çıkarttı. Hadi! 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 Vitinha 3-3.
Çok güzel bir final oluyor ha.
İşte gol. Harbiden final gibi final. Yalnız bu arada berabere biterse öyle bitecek çünkü uzatma yok bu online'da. Böyle maalesef böyle bir problem var.
Abi 10 kişi kalmasam var ya, ben 10 kişi kalmam sıkıntı yaptı ya. Ay dışarı çıktı.
Ay. <laughs>
Dışarı çıktı. Dışarı çıktı arkadaşlar. Tamam güzel. Mendoza çok yoruldu ha. Bu arada ah be. Hayır ya, hayır ya, hayır. Lautaro Martinez. Son anda hayır. Çabuk çık. Donnarumma, Donnarumma. Donnarumma. O nasıl kurtarıştı? Ne? Penaltı girgir inşallah. Serbest vuruş.
Ay. Uy.
90 artı 3.
Çok.
İnanılmaz bir maç.
Haydi bakalım.
İnanılmaz bir maç.
Nefesler tutuldu.
Atabileceğim mi acaba bilmiyorum kaptanım.
Nefesler tutuldu hocam.
Di Marco kapının başında.
Hazır mısın?
Hazırım kaptanım. Di Marco geliyor. Di Marco!
Aa! <laughs>
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Kaptanım. <laughs>
Hayatımda FIFA 25'te ilk kez free kick golü yedim hem de Fatih abiden.
Yeah! <laughs> Ama dedim sana, hazır mısın?
<laughs> Abi ya yok abi, ben bırakırım ya.
<laughs>
Bu nedir abi ya? Yani
Bir dakika. Bir bakalım nasıl olacak.
bayağı izleyeceğim, merak etme.
Aa.
Of.
<laughs>
Amına koyayım ya. Vallahi billahi yani futbolun adaletsizliği
Hadi kaptanım. Hadi kaptanım.
bitti.
Kaptanım. Yapacak bir şey yok.
Ama güzel maç oldu abi.
Güzel maç oldu. Tebrik ederim.
Aynen çok güzel maç oldu. Ama bak yemin ediyorum şunu söyleyeyim arkadaşlar. 10 kişi kalmasaydım yemin ediyorum belki şampiyon olurdum.
Evet. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, güzel maç oldu. Şampiyon Inter. <laughs> Ha bu arada gerçekten ben hani Real maçta Inter'in almasını istiyorum. Çünkü gönlümüz Hakan Çalhanoğlu'ndan yana. Bu sadece eğlence bir maçtı. Hani haberiniz olsun. Hani aramızda eğleniyoruz.
Evet.
Güzel bir maç oldu ama gerçekten yani üzüldüm yani <laughs> kaybettim. Hele şu free kick golünü <laughs> yemem. Bugün Kınan abiye selam olsun. Şimdi o da bu videoyu izler. O da şaşırır bakalım. Evet arkadaşlar, Fatih abi çok teşekkür ediyorum tekrardan sana.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum. Güzel maç oldu.
İzlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Selametle, hoşça kalın.